Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Valorant Mobile Çin'in betasından görüntüler ortaya çıktı. Dün çeşitli gameplay videoları, tutorial'dan, rehber bölümden çeşitli görüntüler ortaya çıktı. Bu video içerisinde de bu görüntüler ve Valorant Mobile hakkında konuşacağız. Öncesinde hızlıca son videolardaki VP kazananların VP'lerini verelim. İki arkadaşımızı karşınızda görüyorsunuz. Bu arkadaşlarımız Discord'dan bana ulaşabilir. Siz de bu videodan 925 Valorant puanı kazanmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, videoyu yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da bir takibinizi alırım. Diyelim ve videoya geçelim. Şimdi Çin'de sadece Çin markalı telefonlar, yani Huawei, Vivo, Oppo, Xiaomi, Redmi ve Honor markalı telefonlar Valorant Mobile'in Çin testlerine katılabiliyor. Bu hani beta test süreci, Valorant Mobile'in tam olarak ne zaman çıkacağı ve ayrıntılı bilgiler henüz belli değil. Fakat hani oyun içerisinden çeşitli görüntüler ortaya çıktı, sızdırıldı. Bu Valorant Mobile beta testlerinde oynadıkları oyunun boyutu da 4.32 GB'mış. Ben çok öncesinden çeşitli gameplay testlerini de zaten sizinle paylaşmıştım. O yüzden her yeni gameplay videosu geldiği zaman da paylaşmak istemedim ama şu an hani göstereceklerim, birazdan göstereceklerim daha farklı, daha yeni bir aşama. Bu arada şunu not olarak söyleyeyim. Valorant Mobile Çin'de gördüğümüz şeyler direkt olarak hani bütün dünyaya aynı şekilde gelmeyebilir. Bu ihtimalde kafanızda bulundurun. Ayarlar sekmesinden bir fotoğraf paylaşıldı. Oyun içerisinden bir fotoğraf paylaşıldı. Yine klasik bir şekilde zaten bundan bahsetmiştik. Satın alımlarını kolaylaştırmak için loadout tarzında hani direkt kalkanla bir silah direkt alabildiğiniz tarzda vesaire satın alımlar gerçekleştirebildiğiniz bir satın alma menüsü de bulunacak. Bunlar biraz da önceden bildiğimiz bilgilerdi. Sızdırılan görüntüler ağırlıklı olarak tutorial bölümünden yaklaşık 5 dakikalık bir tutorial görüntüsü bulunuyor. Kısacası yeni oyunculara nasıl oynanacağını gösteriyor. Fakat şu an bizim oynadığımız Valorant'tan çok daha gelişmiş bir tutorial'ı bulunuyor. Bu tutorial içerisinde normal poligonda yaptığımız aşamaları gerçekleştiriyoruz ilk başta. Fakat farklı olarak bize Jett eşlik ediyor. Ne yapmamız gerektiğini Jett bize söylüyor. Böyle rehber oyunu öğretme bölümü küçük farklarla hikayeleştirilmiş. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Bence çok güzel olmuş, hatta tatlı olmuş yani.
不错嘛，这就叫教得好，学得好。等等，我收到了紧急呼叫，贤者，怎么了？什么情况？有敌人入侵，需要支援。坚持住，我们马上来。
Poligondaki bölümden sonra Ascent bölümüne geçiyoruz. Bu arada dediğim gibi bunlar sızıntı görseller olduğu için görüntü kalitesi de düşük. İşte Ascent'te Spike nasıl yerleştirilir, Spike nasıl çözülür, yeteneklerinizi nasıl kullanırsınız vesaire. Burada da Sage eşliğinde bu bölümü gerçekleştiriyoruz. Hem dediğim gibi hikayeleştirilmiş hem de ara sahneler eklenmiş. Gerçekten çok güzel bir anlatım olmuş. Yani yeni oyuncular için böyle eğlenceli bir bölüm haline getirmişler. Bana kalırsa şu anki rehber bölümü, oyuna ilk giriş bölümü gerçekten çok düz ve sıkıcı. Bizim Valorant'ın ilk videolarında gördüğümüz bir sahne vardı. O sahneyi de bu yine tutorial bölümüne eklemişler. Burada da Jett kendini feda ederek işte Sova'yı kurtarıyor. Sova da Spike'ı çözebiliyor. Yani bu tarz bir sahnede eklemişler. Bunu zaten biz hani normal videolar içerisinde yaklaşık 3 sene önce de görmüştük.
前方可能有敌人埋伏，先使用寻敌箭探测。
扫描前方，找到了。
快使用大招消灭敌人。
这么漂亮，快拆除爆能器！
这里将消灭
狂欢开始了！休想得逞！
Yeni bilgiler geldiği zaman bunları tabii ki de sizlerle paylaşırım. Tarihler belli olur, kesinlikler ortaya çıkar vesaire. Bunları yine konuşuruz, üzerine tartışırız. Şimdilik Valorant Mobile Çin'in test görüntüleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.